Bir arkadaşa söyle.
Sandalye. Arkaya doğru ilerle.
Saygıdeğer dava arkadaşlarım, çok değerli basın mensupları, öncelikle hepinizi Genel Başkanım adına, şahsımız adına ayrı ayrı selamlıyoruz. Bugün Malatya'da olma sebebimizi değerli arkadaşlarımız yakinen bilmektedir. Milliyetçi Hareket Partisi geçen sene başlatmış olduğu halka gitme, milletin sinesinden çıkma, Türk milletiyle hemhal olma noktasındaki programlarının bir farklı versiyonunu burada gerçekleştirmekte. Pazar günü Elazığ'da yapacağımız mitingin hazırlık safhasının oluşturan illerden birisi de bu güzide ilimiz Malatya. Hem değerli arkadaşlarıma, teşkilatımın her kademesinde görev yapan yol arkadaşlarımıza nezaret etmek, hazırlıklarında destek olmak, onlarla birlikte Elazığ'da bir araya gelmenin gerektiğini Malatya halkına anlatmak için buradayız. Biz gittiğimiz her yerden insanımızın gönlünü alarak geri dönüyoruz. Buna eminiz. Biz gittiğimiz her yerde araştırma şirketlerinin masa başında kalem oynatarak yaptığı tahminleri, tahminin ötesinde bir gerçeklikle bizzat müşahede ediyoruz, görüyoruz. Dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi'nin bugüne kadar yapmış olduğu bu çalışma düzeni bundan sonra da iki bin yirmi üç seçimlerine kadar devam edecektir. Bütün bunları yaparken bir de yine yakın bir zaman dilim öncesinde başlatmış olduğumuz açık hava toplantılarını gerçekleştiriyoruz. Bugüne kadar altı ilimizde, ama normalde her ili de dört il desteklediği için yaklaşık otuz ilimizde bunu icra ettik. Bizzat Sayın Genel Başkanımız önce Sivas'ta, bilahare Bursa'da, hemen ardından Kayseri'de, Erzurum'da, Manisa'da bu açık hava toplantılarını gerçekleştirerek aziz milletimizle bir araya geliyor.
iki bin yirmi üç seçimlerine çok fazla bir süre kalmadı. Bu seçimler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin istikbali ve istiklali ile çok yakın alakalıdır. Dolayısıyla başlangıçtan itibaren tesis ettiğimiz Cumhur İttifakı dediğimiz memleket faydasına yararlı olan bu anlayışın ayakta durabilmesi, hayatiyetini devam ettirmesi gerekmektedir. Bunu başardığımız takdirde ülkenin geleceğiyle ilgili olarak hiçbir vatandaşımızın endişesi olmayacaktır. Bizce Cumhur İttifakı devam edecektir. Kimsenin endişesi olmasın. Bizim zillet tabiriyle ifade ettiğimiz altı artı bir diye numaralandırdığımız bir diğer ittifak bu ülkeye yarar sağlamaz. Bu ülkenin bölünmesi noktasında bir vasıtadır. Seçimlerde bir endişemiz yok. Seçim stratejimiz çok net. Sayın Cumhurbaşkanı'nı açık ara seçtirmek birincisi. Çünkü aday olarak Milliyetçi Hareket Partisi olarak gösterdiğimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı açık ara seçtirmek. İkincisi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhur İttifakı partilerinin nitelikli çoğunluğu kazanması, elde etmesi. Amaç bu. Bu amaca ulaşabilmek için de her türlü çabayı göstereceğimize değerli dava arkadaşlarım, burada onların huzurunda söylüyorum, emin olsunlar. Ve çalışmalarımızın sonuçlarını aldığınızda, aldığımızda çok büyük umutlar beslemeye başlıyoruz. Bunun böylece devam edeceğine inanıyoruz. Netice inşallah Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin lehine, Türk milletinin lehine olacaktır. Çok teşekkür ederim.